Herkese merhaba, Zamansız Lezzetler kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere ıslak kek tarifi vereceğiz. Süsleme amaçlı cevizimizi ince ince kıydık, onunla süsledik. Şimdi yapım aşamasına geçelim. İçin öncelikle sosumuzu hazırlamakla başlayacağız. Ee, hazırlayıp bitirdikten sonra soğuması için iki bardak süt ve şeker ve kakaoyu ilave ediyoruz. Ve evinizde varsa eğer, e, benim evimde yok, bu yüzden de bu tarifimde kullanmayacağım ama e, altmış ya da seksen gramlık sütlü ya da bitterli, tercih size kalmış. O şekilde e, çikolatanız da varsa sosunuz piştikten sonra katabilirsiniz. Şimdi ocak başına geçelim. Sosumuz kaynamaya başladı. Ocağın altını kapatıyoruz ve evde var olan kadar bir çikolatamı attım. Şimdi soğumaya bekleyeceğiz. Bu e, sosumuz soğurken kekimizi yapalım. dört yumurta içerisine şekeri ilave ediyoruz. Ve bir güzel karıştırıyoruz. Köpük olana kadar, beyaz beyaz köpük köpük olana kadar. Gördüğünüz gibi köpük köpük oldu. Şimdi içerisine süt ve sıvı yağını da ilave ediyoruz. Şöyle bir beş saniye kadar yine çırpma işlemine devam edeceğiz. Şimdi de un, vanilya, kabartma tozu, kakao, bunları da ilave edeceğiz. Eleyerek ekleyeceğiz. Bu arada un olarak tam buğday unu kullanıyorum. Onu da e, söyleyeyim sizlere. Islak kekin hamuru hazır. Gördüğünüz gibi bu kıvamda olacak. Şimdi zeminini yağlamış olduğum borcama ilave ediyoruz. Önceden ısıtılmış yüz seksen derecelik fırında tahmini olarak yirmi beş otuz, otuz dakika kadar pişireceğiz kontrollü bir şekilde.
Kekimiz pişti. Şimdi biraz soğumasını bekleyeceğiz. Kenardan kenardan tırtıklayan oğlumdan kalan sosumu da şimdi dökmek üzere kekimi hazırlıyorum. Her yerine bu şekilde gördüğünüz gibi kürdan yardımıyla delikler açın. Daha sonra sosumuzu dökeceğiz. Bu şekilde. Nefis nefis diye ee, ıslak kekimizi bekliyor şu an oğlum.
Ne? Ne?
Şimdi de sosumuzu dökelim. Her yerine gel- gelecek şekilde döküyoruz. Sosumuzu da döktükten sonra yaklaşık bir saat kadar dinlendirin kekinizi. Buzdolabında dinlendirebilirsiniz. Lakin benim öyle bir şansım olmayacak maalesef. Ee, oğlum sabırsızlıkla bekliyor hemen önüne koymam için. Bu şekilde bol bol sosumuzdan dökelim. Birazdan servis aşamasına geçeceğiz. Zamansız Lezzetler kanalı olarak bugün sizlere ıslak kek tarifi verdik. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın.